Çok iyi ya. Zeki'deki şeye bakar mısın? Nasıl hemen gaza geliyor ama.
beş dakika önce e, bir ve bir fan, e, funny diyorum. Kunka turnuvası başladı. Funny ile eşleştik. Kasten yapıyorlar gibi hissediyorum artık. Geçen turnuvada da Üz'le eşleşmiştim ilk roundda. Adminler kasten yapıyor gibi. Funny Kunka'da gladyatör bir kere. O yüzden yakınıyorum da ona. Bazı hero'ların en iyi oyuncuları seçilmiş. Yani gladyatör o demek. İlk grupta Fanny'den daha iyi Kunka oynayan yok yani. Sözde yok. bir ve birde yok. İspatlanmış değil eğer varsa da yani. Tamam, şimdi sakin.
Sen şimdi üstünü değiş. İnternet kafeye gidelim.
Hemen yeniliyorum, hemen gidiyoruz zaten.
Kafam çok iyi.
Tamam. Çok seri bitecek.
Yolda bira içeceğim, tamam. Senin dikkatini dağıt, daha kolay yeniliyor.
Hayır abi, hayır. Dikkatimi dağıtma.
Hangi şekilde başladın?
Greetings, my lord.
Hı?
I'll have it up in no time.
Flash abi.
Keşke böyle başlasaydım.
Dikkatimi dağıtma ama. Ciddiyim.
İşte başlasam daha iyi.
Welcome to our village.
Sesimi duyuyor musun?
Hero'nun yerini biliyor mu acaba?
Ya da sen biliyor musun?
Greetings, my lord.
Bence R atacak. Bir de ah yazıp random atacak bak.
For honor, it shall be done.
Hello.
Adam da yayın
At your call.
Welcome to our village.
yapıyor ama.
Let me face the peril. For my
Bence şu anda sen de taşak geçmeye başladın.
What would you ask of me?
X'e verecek mi?
Dörtte bir kere vereceğim ulti tutturabilmek için. Daha da vermem muhtemelen.
Sana da dedi.
En fazla iki kere veririm X'e.
Bir kere versen yetmez mi?
It shall be done.
Bir kere versem yetiyor da bazı istisnalarda yetmiyor.
He, iki kere mi?
Bazı istisnalarda.
Çok büyük istisna.
As you wish.
Neyse dikkatini dağıtmayın. beş saniye sonra trapler çıkacak.
Evet.
Maazallah kaçırırsın ha.
It shall be done. For my people.
Uf, yine yaptım.
As you wish. For my people. For honor. For my people. Defending your name.
Oh, bozdum.
Bir Kunka lideri mi yaklaşıyor?
It shall be done. For my, for my people. It shall be done. As you wish. For honor. For my people. It shall be done. As you wish.
Ah be, o da
Defending your name. At Your call. For my people.
Çok kötü ya.
It shall be done.
Evet.
Me face the peril.
O da altı oldu. Aa, Krep'te de ezilmemiş. İki bir ejder var.
At your call.
Alsam bir ejder alabiliyorum ama bottle alacağım.
It shall be done.
İbnelik yapacağım.
What would you ask of me?
Neden bu abi?
Kuleye getir götür yapmayacağım çünkü T P ile kullanacağım.
Our brethren's town is under attack.
He.
Honor. As you wish. Justice will be served. It shall be done. For my people.
Abi gözüme sıçradı ya yavaş. <laughs>
Defending your name. As you wish. It shall be done. For honor. For my people. As you wish. For my people. As you wish. It shall be done. For honor. As you wish. For honor. As you wish. For my people. As you wish. For honor.
Ama çaraslamak burada. Kesmek değil.
It shall be done. Shall be done. As you wish. For honor. It shall be done.
Vurdum, farkında mısın?
For my people. It shall be done. What would you ask of me? For honor. For my people. As you wish. It shall be done. As you wish. It shall be done. For my people. It shall be done. As you wish. For my people. For honor.
Sen bayağı bir sevindin buna.
Oğlum çok iyi hareketti lan.
For my people. It shall be done.
İyi hareketti de adam lane kontrolü iyi ya. Eziyor, eziyor yani şu an.
Fark etmez. Şimdi bir X atarsın kendine, bir T P atarsın, her şey düzelir.
It shall be done. For my people. As you wish.
Kankanın arkasında dur da.
For honor. It shall be done. For my people. Strike with great vengeance. For honor. Let me face the peril. It shall be done. For my people. It shall be done.
Almış olabilir şu an.
As you wish.
Bilir mi?
Aldı.
Defending your name. It shall be done. Justice will be served. For honor.
Burada daha erken alsaydın kazanabilirdin diyor.
As you wish. For my people.
<laughs>
It shall be. It shall be done.
O zaman sen de ona X at. Abi T at, T at, T at. Senin doğduğun yere T at.
As you wish. It shall be done.
Oo!
For honor.
Neyse bu da güzel.
For my people. As you wish.
Duramıyor ki ya. O kadar iyi değil kombosu. Lane kontrolü iyi adamın sadece.
For honor.
Yanlış yapıyor komboyu.
For my people. It shall be done. It shall be done. For my people.
X T T abi. X T T.
For honor. It shall be done.
<laughs> Ne alakası Sonic?
As you wish.
Hı?
What would
Sonic ne
Greetings, my lord.
you ask of me?
alakaydı?
Welcome to our village.
Sen Titanic'i izledin mi?
Hayır.
It shall be done.
Gemi vardı, basıyordu ibneler.
Onu biliyorum da Sonic ne alaka şimdi?
At your call.
Gemi Ya.
As you wish.
Abi ya.
For honor. Defending your name.
Anladın mı demek istediğimi?
Strike with great It shall be done.
İlk atıyorsun. Kendine ilk atıyorsun sonra.
As you wish. For honor.
Atacak mı artık?
It shall be done. For my
<laughs> Adam çok kötü atıyor ya. <laughs> Yanlış atıyor. Bariz yanlış atıyor yani.
Z B ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Zaybal demek. Zaybal ne demek biliyor musun?
Ne demek?
<laughs> Yeter amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Zaybal.
It shall be done.
Yeter gibi bir şey, anladın mı? O Allah ettim gibi bir anlamı var.
As you wish.
Bir dakika kaldı diyor, F F at diyor.
For my people. It shall be done.
Ben de bir saniye diyorum. Ama ne dediğiniz belli değil.
It shall be done.
Birbirini anlamayan iki insanın bu kadar iyi anlaşması herhalde tek de izlemiyor.
For my Let me face
Şu anda benim itemim bariz fazla ya.
At your As you wish.
Ama adam eziyor ilginç bir şekilde.
For my It shall be done.
Leveli fazlaymış.
As you wish. For honor. As you wish. For honor.
İşte istisna durum dediğim buydu.
It shall be done. As you wish. It shall be done.
<laughs> F F attım. <laughs> Alt F dört.
Neyse iki kazanamadım. Oskurduydum amına koyayım.